Herkese selam dostlarım, yeni bir lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet, bu zor günlerde yaşadığımız bu acıyla işimizi yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Arkadaşlar, bu piyasada olmaktan gurur duyduğumu bir kez daha sizlere söylemek istiyorum. Çünkü MEXC, OKEx, Binance borsası yardımlarını gerçekleştirdiler. Paribu, Bitexen, BTC Türk borsalarından herhangi bir icraat şu an için görmedik. Onu da size söyleyeyim. Bir şey diyemiyorum yani Avrupa borsaları, global borsaların hepsinin hemen ivedilikle, aciliyetle etmiş olduğu bu yardımlarda neden Paribu, Bitexen, BTC Türk gibi Türk borsaları yardım etmiyor depremzedelerimize? Bunu anlayabilmiş değilim. Belki bir girişim içerisindeler ama şu anda herhangi bir icraat yok. Ayrıca Tether'in sahibi bir açıklama yaptı. 5 milyon TL'lik yardım fonunu depremzedelere ayırdıklarını açıkladılar. Bu konuda dediğim gibi arkadaşlar, kripto para borsasında olmaktan gurur duyduğumu bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, gün içerisindeki lunc ivmesi yukarı yönlü gibi gözüküyor. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ama yukarı yönlü bir gidişat görüyoruz gibi. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar, dün büyük bir depremi yaşadık dün gece itibariyle. Yine buradan yaralılara acil sağlık, ölmüş şehitlerimize ise Allah'tan rahmet diliyoruz. Yardımda olanlara Rabbim bir an önce yardım eder inşallah. Yardıma ihtiyaç olan, yardıma ihtiyacın olduğu düşündüğünüz kişiler varsa da arkadaşlar yorumlar kısmında benimle paylaşın lütfen. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaktan mutluluk duyacağımı sizlere aktarmak isterim. Şimdi arkadaşlar şunu hemen söyleyeyim. Telegram'dan Lunc Dünyamız diye Lunc yatırımcıların birleştiği bir sohbet kanalı kurduk. Burada Lunc Dünyamız yazarak Telegram'dan kanalımıza katılabilir, sohbetlerimize katılabilirsiniz. Bilginiz olsun, Lunc yatırımcıların toplandığı bir platform, sohbet herkese açık. Kanala katılan herkes sohbetlere katılabilir. Bilginiz olsun. Sevgili dostlar, şimdi videoya geçmeden önce hemen şunu da size anlatayım. Dostlar, bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluştu. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizler için kazanılmış bir hak, cebinizden bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Sevgili dostlarım, Binance referansına kayıt olup 10 dolarlık bir alsat işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansına kayıt oldunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra 10 dolar kripto ya da nakit yatırıp bu 10 dolarla da alsat yaparsanız 100 dolar geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın bir değerde ödeme kuponu hesabınızda olacak.
Şahane bir olay, kaçırmayın. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Gördüğünüz gibi şu olay da süper. 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden haraç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın sevgili dostlarım. Daha önceden Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. İnanılmaz bir talep oluştu dedim ya arkadaşlar, son 4 haftada 1700'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Toplamda da 10.000'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Yine söylüyorum, ihtiyacı olan kardeşlerim değerlendirebilir. Arkadaşlar şimdi haftanın önemli bir olayı vardı. Biliyorsunuz ki USTC'nin 1 dolara sabitlenme olayı, oylama geçti, oylama kabul edildi. Ama bununla alakalı hemen oylama sonrasında bir açıklama yapılmadı. Evet oyu geldi, USTC'nin 1 dolara sabitlenme oyu tamam kabul edildi ama 1 doları kim yapacak? O da muamma. Şimdi ben USTC'nin 1 dolar olduğu yerde LUNC'un 10 dolar olması gerektiğini, matematiksel olarak 10 dolar olması gerektiğini videolarımda anlattığımda bazıları bana hiç matematiğin yok mu diye yorum yazmış. Arkadaşlar, LUNC'un ekosistemini bilmeyen dostlarıma sesleniyorum buradan. USTC'nin 1 dolar olduğu yerde LUNC en az 10 dolar olur. Yani haliyle kripto para piyasasına zaten 250 milyar dolar girmiş oluyor. Burada USTC'yi 1 dolar sabitlerini otomatik mekanizması LUNC zaten yakın olacak. Yani LUNC'taki 6 trilyon 500 milyar adede, hatta 100 milyar adetleri bile düşebilir. Yani burada LUNC yükselmeden USTC'nin 1 dolar olması imkansız. Videoda yine söylüyorum, söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Ama arkadaşlar bu da kripto para piyasasının bir gerçeği. Yine söylüyorum, USTC'nin 1 dolar olduğu yerde LUNC en az 10 dolar olmalı. Şimdi LUNC'un hacmi yine düştü. LUNC'un hacminin artık stabile bağlanması lazım arkadaşlar. LUNC hacmi stabile bağlanmazsa yukarı yönlü bir hareket göremeyeceğiz maalesef. Burada hacim yukarıya doğru neden çıkmıyor? Maalesef işte yine söylüyorum. USTC'nin 1 dolar oylaması piyasaya belki güven veriyor ama LUNC'ta sabit bir ivme göremiyoruz. Bu da yine söylüyorum, LUNC yatırımcılarının neden LUNC'a yatırım yaptığını bilmediği için. Her zaman söylüyorum arkadaşlar. LUNC'daki manipülasyon, spekülasyon bitmiyor. Bitmeyecek gibi de gözüküyor. Yani bayağı bir zaman LUNC yatırımcılarının sabretmesi lazım. Elinizde LUNC varsa arkadaşlar sakin olarak beklemeniz gerekiyor. Çünkü bu zararla hatalar yapıp daha da içeri girebilirsiniz. Girmemeniz için sabırlı olmanız lazım. Arkadaşlar NTV kanalına bir gün bir ekonomist katılmıştı. Hiç unutamadığım bir söz söylemişti. Allah kimseye yatırımını bir gün içerisinde bozmayı yani Aslında şöyle söyledi. Allah kimseyi yatırımını saatler içinde bozmak durumuna düşürmesin demişti. Bu çok önemli bir sözdü benim için. Hiç aklımdan çıkmıyor. O yüzden yatırımların adı üstünde yatırım. Yani yapmış olduğunuz bu almış olduğunuz coinlerin eşi benzeri yok arkadaşlar. Haliyle bunlar sizin mal varlıklarınız. Nasıl bir araba, ev, arsa, tarla işte bir şeyler alıyorsunuz. Bu da sizin mal varlığınız. Sakin kalmanız lazım. Sabırlı olmanız lazım. İhtiyacınız varsa satmanız gerekiyorsa onlara bir şey söyleyemem. Yine söylüyorum. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil ama arkadaşlar sabırlı olmanız gerekiyor. Sabreden her zaman kazanır. Bu piyasanın çöktüğünü de piyasanın zirve yaptığını da gördük. Bu çöküşler her zaman geldi, gelecektir de, olacaktır da. İyi günler de gelecek. Mega boğa sezonunu da göreceğiz. Coinlerin hiç durmadan yükseldiği günleri de göreceğiz. Ama işte o trene binmeye geç kalırsanız üzülürsünüz. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları gelecekte yapmamayı denemeniz gerekiyor. Çünkü geçmişinden hata almayan, geçmişindeki hatalardan ders almayan gelecekte büyük problemler yaşayabilir arkadaşlar. O yüzden bu geçmişte yaşadığımız olayların aynısını tekrar yaşamamız ileriki dönemlerde neler yaşayacağımız konusunda bize ders veriyor. O yüzden geçmişe bakarak işlemlerinizi açın. Yine söylüyorum, sabırlı olmanız lazım. Yani şu an yapabilecek bir şey yok. Dediğim gibi hacim zaten yine yerlerde. Hafta içine başladık. Bugün içerisinde de Jerome Powell'ın açıklamaları var. Bakalım o açıklamalarda neler gelecek, bizlere neler söylenecek, neler anlatılacak. Konuyla alakalı zaten kripto para piyasasının gidişatı da bu akşam itibariyle belli olacak. Bilginiz olsun. Sevgili dostlarım, hala kanalıma abone olmayan varsa lütfen aboneliğinizi gerçekleştirirseniz çok sevinirim. Ekranın sağ alt köşesinde gördüğünüz gibi abone ol butonu var. Bir saniyenizi bile almaz. Benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlar. Hoşçakalın.